Aracımızı yine söktük, dağıttık. Ne yapıyoruz? Yol sesi, lastik sesi nasıl kesilir? Onu araç üzerinde gösteriyoruz. Pek bir para harcamadan düşük bütçe ve düşük maliyette araçlarda yol sesi nasıl kesilir? Lastik sesi özellikle nasıl kesilir? Detaylar videomuzda. Koltuklarımızı söktük, taban halımızı söktük, bagajı komple boşalttık. Zaten bu kısımlara ben daha önce bir ses yalıtımı yapmıştım. Bazı kısımlarını kaldırdım çünkü buraların altını özellikle temizlemem lazım. Bu taraf temiz. Yine arka koltuğumuzun altı, tabanımız. Tabanımızda çok fazla sıkıntı yok zaten. Öncelikle temizliğini yapacağız. Temizlikten sonra da yalıtım malzememizi döşeyeceğiz. İki farklı malzeme döşeyeceğiz. Şimdi yalıtım için elimde gördüğünüz bir mat, yere yatma matı, spor matı. Bir de benim yalıtım malzemelerim var. Ben bunları kullanacağım ama elinizde mat vardır. Bizim evde üç tane var bunlardan. Hani başta en ucuz maliyette dediğim için bunu da gösteriyorum. Bu matın kalınlığı ve ısı ve ses kesme özelliği de gayet güzel. Yani bu matı oraya serip üstüne taban halısını da kapatabilirsiniz. Yani yalıtım için mat da kullanılabilir. Dediğim gibi ben yalıtım malzemesi kullanacağım ama mat da tercihler arasında. Ucuz da bir şey elinizde yoksa bile. Çünkü yalıtım malzemeleri pahalı olabiliyor. Ucuzdan bunlarla bile yapsanız çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Temizlik aşamasında iki tane fırça kullanacağım. Detay fırçası yok, o yüzden bu bildiğiniz ipek uçlu boya fırçalarını kullanacağım. Çok girintili çıkıntı olduğu için bezle silmek kolay değil. Fırçayla temizleyip sonra bezle sileceğim. Temizlik sonrası görüntü bu. Fırçayla elimizi acıtmadan, sağa sola girmeden fırçaladık, üstünü bezle kuruladım. Bu kadar. Yalnız burada şunu özellikle söylemem gerekiyor. Bakın buradaki tesisatı ben yuvasından söktüm. Yukarı kaldırdım, öyle temizledim ve bunlar kuru. Hiçbir şekilde su değmedi. Yani bu işlemi yaparken tabandan geçen tesisatlara da dikkat edin. Aksi takdirde kablolar arası şase, sigorta atmaları, çözemediğiniz arızalar. Çünkü tesisat sorunları sıkıntılıdır. Bu tesisatın komple hangi noktasında sorun olduğunu bulmak da bir mesele. O yüzden bu tesisatı ıslatmadan temizlik yapmanızı tavsiye ederim.
Şimdi altlarına serdim yalıtımları. Şöyle göstereyim. Üstlerine de orijinal yalıtımlarını koydum. Şimdi yıkayıp temizlediğimiz taban halısını geri sereceğiz. Şimdi taban halımızı serdik. Sökerken çekmemiştim videoya, daha doğrusu videoya çek butonuna bastım ama sökerken video kayıtta değilmiş <laughs> maalesef. Gerçi her aracın da taban halısı sökümü birbirinden farklıdır. O yüzden taban halısının şimdi sökülme noktalarını göstereyim ben. En azından iki yüz altı sahipleri için faydalı olacaktır. Bakın burada bir emniyet kemeri yerimiz var. Hemen şunu da göstereyim. Bakın bu kemer buraya geliyor. on yedilik somunla buraya bağlı. Buradaki on yedilik somunu söküyoruz. Zaten oradaki on yedilik somunu söktüğümüz zaman şu kısımdaki bakalit çıt çıtlı, yani tırnaklı, direkt kendisi çıkıyor. Ondan sonra arka kısımda herhangi bir vida yok. Bu kısımlar yerinden söküldüğü zaman, yani bunlar söküldüğü zaman yerinden çıkıyor. Ön iki koltuk sökülüyor. Zaten birazdan takarken göreceksiniz. Dört tane vidası var. Çok basit. Bu kısımda bakın şurada ve şurada iki tane kapağımız var. Hemen o kapakları da göstereyim size. Kapaklar bunlar. Bakın bu buraya gelecek. Vidalı gördüğünüz gibi. Vidasını sıkarak söküyoruz. Bakın burada gaz pedalımız var. Gaz pedalımızın hemen bir ışığı açalım. Hemen burada gaz pedalımız var. Gaz pedalımızı yerinden çıkarıyoruz. Segmanlı zaten. Bunu gördüğünüz gibi buraya takıp segmanını buraya takmamız yeterli. Gaz pedalı bu şekilde. Bunu sadece yerinden çıkarıyoruz ki taban halısını rahatlıkla çıkarabilelim. Hemen gaz pedalını geri çıkaralım. Bakın burada ve burada iki tane vidası var. Bu her araçta olmaz ama iki yüz altıda bu da bu kısma vidalı. Bunun vidasını şurayı gördüğünüz gibi söküp bunu yukarı kaldırıyoruz ki taban halısı buradan çıkabilsin. Diğer tarafta yok, tek tarafta var. Göğsün destek demiri. Bu demir desteği de vidasından söktüğümüz zaman taban halısı için herhangi bir engel yok. Sağ kısımda herhangi bir klips, tırnak ya da vida yok. Sadece sağ kısımdan kemeri söküyoruz. Orta konsolda da bakın burada ve burada iki tane vidası var. Bu vidaya cam düğmesini söktüğümüz zaman altından ulaşıyoruz. Arkadaki vida zaten arka kısmında dışarıdan da ulaşılabiliyor. Bu iki vidayı söktükten sonra tırnaklı mekanizma Şurada da iki tane vidası var. Bu, bu dört vidayı söktükten sonra direkt kaldırdığınızda orta konsolda dışarıya alınabiliyor. Şimdi diğer parçaların montesiyle devam edelim. Şimdi alt kısmında gaz kolumuzu taktık. Gaz kolunun altında ve üstündeki klipsleri taktık. Bu kısımlar tamam. Şimdi orta konsolumuzu takacağız. Cam düğmesi de tamam. Onu da taktık. Çakmaklığa çakmağımızı da takalım. O da tamam. Hemen kamerayı alayım ben. Şöyle göstereyim. Bakın vida burada. Şimdi bunu sıkıyoruz. Gayet sağlam oturdu. Şimdi cam düğmemizi geri yerine takalım. Zaten tırnaklı, görüyorsunuz tırnaklarını. Bastık ve oturdu. Orta konsol takıldı. Şimdi el freni kapağı, orta konsolun arka kısmını takacağız. Sonra koltukları takacağız. Bu yan kısım kapaklarını takacağız. Direksiyonun altını da sökmüştüm. Şu kısmı toplayacağız ve aracımızdaki iş bitecek. Bu kısmı takmak çok daha kolay çünkü bu tırnaklı. Görüyorsunuz şuradaki tırnağını. Bunu buraya geçiriyoruz. Arkasını yerine koyuyoruz ve şurada gördüğünüz vidayı takıyoruz ve el freni kapağımız da takılmış oluyor. Ve koltuklar, hemen koltuğumuzu bir geri yapalım. Bakın burada ve burada iki tane vidamız var. Hemen komple ileri alalım ve arkasına bakalım. Gördüğünüz gibi arkada da bir tane burada, bir tane burada, iki tane vidamız var. Yani bu dört vidayı söktüğümüzde koltuk zaten dışarı çıkıyor. Arka koltuklar gördüğünüz gibi bunlar geçmeli. Bunların da şurada gördüğünüz iki tane vida var ve şunun dibinde iki tane vida var. Onu da arkadan göstereceğim. O da şurada gördüğünüz vida. Ortadaki ve arkadaki dört, yani ortada iki, yanlarda da birer dört vidayı söktüğünüzde arka koltukta çıkıyoruz ama artık arka koltuğu taban halısı için sökmenize gerek yok. Yine de arka koltuğun sökümü, taban halısı arka koltuğa kadar uzanan araçlar varsa koltuğun diplerini kontrol edin. Sökme vidalarını zaten göreceksiniz. Aracımız bitti. Taban halısını serdik, paspaslarını serdik. Koltuklarımızı sökmüşken yıkadık. Pırıl pırıl oldu. Şimdi yol testi yapalım. Bir bakalım yol sesi ve öznel olarak sponsor falan yok zaten videoda. Hiçbir markada tanıtım yapmadım. Öznel olarak bu yaptığımız işlem bakalım ne kadar yol sesini, lastik sesini kesiyor. Yorumlayacağım size artık çünkü kameranın çekebileceği kadar büyük sesler değil. Şimdi yol testine çıkalım. Ankara çevre yolu, Ankara'da yaşayanlar bilir, böyle mıcırlı gibi bir asfaltı var. Yol sesini, lastik sesinin en fazla yaptığı yola çıktım. Ortalama şu an seksen kilometre hızla gidiyorum. Eskiye göre kıyaslama yaparsam eğer, yani böyle atla deve bir Düşüş olmadı ama hissedilir şekilde düşüş de var. Ama bunu şuna da bağlamak lazım. Aracın daha önce biliyorsunuz kapı döşemelerine çift kat, hem kısacına ve döşemenin altına, kaputun altına, keza arka bagaja çift kat. Hem içine hem döşemenin altına yalıtım yaptığımız için onların da artısı var. Yani hiç yalıtım olmasa etki daha büyük olurdu hissedilirlik açısından. Ama şu an için yüzde on, yüzde on beş arasında bir yol sesinin azaldığını söyleyebilirim. Bunu yapacak kişiler için de yani böyle bir mucize bekleyip yüzde elli ses azalışı beklemeyin ama hissedilir şekilde bir azalış olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa aşağıdaki yorum bölümünden ve online tamirci nokta net forum üzerinden sorularınızı bize iletebilirsiniz. Abonelerden gelen sorular ve forumdan gelen sorular öncelikli cevaplanıyor. Bize destek olmak için videomuzu beğenip kanala abone olmanızı rica ederiz. İyi günler dileriz.